Mısır'da Cumhurbaşkanı Mursi karşıtlarıyla yandaşlar arasında çıkan çatışmalarda çok sayıda yaralı var. Tahrir Meydanı'nda ve dört ayrı kentte toplanan kalabalıklar Muhammed Mursi'nin imzaladığı anayasal düzenlemelerle ilgili kararnameye tepkilerini dile getirdi. Metin kimi önemli yetkileri yargıdan Cumhurbaşkanı'na devreden hükümler içeriyor.
هي قرارات ارتجاليه طبعا.
Bunlar iyi düşünülmüş kararlar değil.
ما أعتقدش بجميع المقاييس ان هو بيبص لها من ناحية مصلحة البلد، هو بيشوف إزاي ممكن أسيطر على البلد السيطرة كاملة.
Bence Cumhurbaşkanı bu kararları alırken Mısır'ın iyiliğini düşünmedi. Amacı ülkede topyekün kontrolü ele geçirmekti. Gösteriler başkentin yanı sıra İskenderiye, Süveyş, İsmailiye, Port Said gibi kentlerde de arbedeye dönüştü. Arap Birliği eski Genel Sekreteri Amr Musa ve Muhammed Baraday gibi ünlü kişiler de bu gösterilere katıldı ve protestoculara destek verdi. Müslüman Kardeşler Örgütü de çeşitli kentlerde karşı gösteriler düzenledi. Mursi yandaşları Kahire'de başkanlık binası önünde toplandı. Gazze'deki ateşkesle büyük uluslararası prestij sağlayan Muhammed Mursi söz alarak kararının gerekçelerini sıraladı. Müslüman Kardeşler Mursi'ye verdiği desteği bir güç gösterisine dönüştürmeye çalıştı. Mısır'da patlak veren bu yeni kriz dünyada kaygıyla izleniyor.